Türkiye Covid-19 hasta tablosu 1 Şubat 2021. Bugünkü test sayısı 141.703, vaka sayısı 7.719, hasta sayısı 636, vefat sayısı 124, iyileşen hasta sayısı 8.016. Toplam test sayısı 29.773.125, vaka sayısı 2.485.182, vefat sayısı 26.117, ağır hasta sayısı 1615, iyileşen hasta sayısı 2.370.431. Almanya'da son 24 saatte 5608 yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı 2.221.971'e ulaştı. Bir günde ölenlerin sayısı 175 artarak toplamında 57.120 yükseldi.